Buradaki ilişki mesela şimdi Afganistan'daki ilişkinin problemli Taliban'la nasıl anlatacaksın ilişkiyi. Ama Suriye'de İdlib'deki varlığını nasıl açıklayabiliyoruz? Çünkü orada iç politikaya onu işte Kürt, e, Kürt tehdidiyle anlatabildiği için. Ama aslında aynı konsept. Yani son derece tehlikeli bir sürü ülkenin artı Rusya'nın da sadece Batı'nın değil Rusya'nın da terörist kabul ettiği bir takım örgütlerle aracılık yapan hatta onlarla birlikte oranın güvenliğinden sorumlu olarak var olan bir Türkiye'den bahsediyoruz. Yine göçmen gelmediği için hiç problem olmayan Libya'dan bahsediyoruz ama oraya uçaklarla cihatçı götüren, cihatçıları paralı olarak orada kullanan o şeyi operasyonun içerisinde böyle bir rol alan bir Türkiye'den bahsediyoruz. Ama Libya'dan Türkiye'ye mülteci gelmediği için iç politikada Libya meselesi tartışılmıyor. Afganistan'dan da çok açık biçimde sınırdan Afgan göçmenler girmiyor olsaydı Türkiye'nin Afganistan'daki varlığı çok tartışılmayacaktı. Hatırlanırsa Biden'la bu görüşmeden sonra Afganistan'da havaalanını biz işleteceğiz şeyi geldiğinde Türkiye'de büyük bir infial falan oluşmadı. Bizim ne işimiz var? Yani Suriye'de ne işimiz var? Libya'da ne işimiz var? Afganistan'da ne işimiz var? Ya da bir işimiz varsa bu işi bir anlatın. Hani buradan bu işten bizim ne çıkarımız var? Meselesi konusunda kamuoyu kendisine başka bir dolayımla tehdit gelmediği sürece sorgulayıcı olmuyor. Ve bunun kendisi mülteci politikasını mesela eleştirmek aslında AKP'nin yürüttüğü dış politikayı eleştirmek anlamına gelmiyor. Evet o çok yakıcı ve çok somut olarak insanların hissettiği bir şey ama o öbür politikanın bir parçası. Dolayısıyla mülteci politikasını ya da batının ikiyüzlülüğünü sadece gelen mülteciler üzerinden tartışmaya çalıştığında aslında büyük bir boşluk yaratıyorsun ve işte iç politikada kullanabilir olduğu iktidarın ya da imajının önemsiz olduğu tablo buradan çıkıyor. Çünkü onu kolaylıkla başka biçimde anlatabiliyor.